Merhaba. Bugün gururdan, gururun aslında içi boş bir kavram olduğu fikrinden söz edeceğiz. Bunu ben başardım diye düşündüğünüzde veya bunu ben hak ediyorum dediğinizde aslında yanılıyorsunuz. Bir şey yarattığınıza veya başardığınıza inandığınızda gerçekten deneyimlediğiniz şey sizi bulunduğunuz konuma getiren akış enerjilerinin işbirliği ve rehberliğidir. Egonuzun yetki sahibi olmadığını anladığınızda gururunuzdan vazgeçmeniz kolaylaşır. Zira gurur egoyu güçlendiren en temel duygudur. Çoğu zaman bir şeyi kendi başınıza, bir takımın ya da diğer insanların yardımıyla başardığınızı düşünürsünüz. Ama aslında bunu ben yaptım, ben başardım ya da bunlar benim başarılarım dediğinizde evren de size evet bir nevi öyle ama aslında değil diyecektir. Mesela diyelim ki üstün bir derece ile mezun olmuş bir kişi olabilirsiniz. Yapmanız gerekenleri yaptınız ve bunlara gereken mesaiyi harcadınız. Ama yine de almak istediğiniz eğitime, bu eğitimi aldığınız okula, bu eğitim sonucunda yapmak istediğiniz, bütün bunları karşılayabilmek için gereken maddi gücü sağlayacak işe giden yolun kapısına sizi aslında evren getirdi. Öyleyse bu durumda zamanlama, olasılıklar, yaşadığınız yer, yaşadığınız coğrafyanın koşulları, kültür, cinsiyetiniz veya cinsel kimliğiniz, ırkınız, bütün bunların birleşimi fırsatların size gelmesine izin verdi. Yani bunu gerçekte yapan veya başaran tek başına siz değilsiniz. Evren bu olasılığı bize sunar ve bunu yapmamıza yardımcı olur. Süper başarılı bir girişim veya işletme sahibiyseniz veya süper başarılı bir kişiyseniz bunu ben yaptım diye düşünebilirsiniz. Ama durum tam da öyle değil. Evren size dair bütün detayları tamamen sizin lehinize olacak veya tam olarak sizi destekleyecek şekilde birleştirmiştir. Egonuzla bir şeyler yapan ve her şeyi kendi başına yapan sadece siz değilsiniz.
Bu anlaşılması zor bir kavram olabilir. Çünkü Batı tarzı öğretim sistemiyle eğitilmiş zihinlerimiz, başarılarımızı kendi yaptıklarımızla elde eden bireyler olduğumuzu düşünür. Birçok insan başarının göstergesi olarak kabul edilen ve başarıyı destekleyen şeylere sahip olabilir. Oysa bu destek evrenin ta kendisidir. Size başarı, zenginlik gibi şeylerin veya hedeflerinizin tamamlandığını ya da bu hedeflere doğru harika bir şekilde ilerlediğinizi düşünme eğiliminde olduğunuz tüm bu yolların ruh gelişiminizin bir göstergesi olmadığını hatırlamakta fayda var. Kesinlikle hiçbir şey yapmadan bir parkta oturuyor da olabilirsiniz. Yapabileceğimiz en iyi şey, evrenin bizi yönlendirmesine izin vermektir. Ve olacak en iyi şey egomuzun değil, ruhumuzun genişlemesidir. Meditasyonumuza geçmeden önce birlikte bugünün odaklayıcı düşüncesinin üzerinde duralım. Manevi gelişimim için evrenin beni yönlendirmesine izin veriyor ve egosal gururu bırakıyorum. Manevi gelişimim için evrenin beni yönlendirmesine izin veriyor ve egosal gururu bırakıyorum. Şimdi meditasyonumuza geçebiliriz. Rahat bir şekilde oturun. Uzun ve derin nefesler almaya başlayın. Omurganız dik, omuzlarınız rahat ve gevşek olsun. Nazikçe gözlerinizi kapatın. Her nefes alışverişinizde biraz daha derinden rahatlamaya izin verin.
Şimdi bugünün Sanskrit mantrasını tanıyalım. Shivo Ham. Shivo Ham. Bu mantra bireysel bilincinizin evrensel bilinçle uyumlanmasını sağlar. Mantrayı her tekrar edişinizde bedeninize, ruhunuza ve zihninize daha derinden etki etmesine izin verin. Şimdi lütfen meditasyonunuza devam edin. Meditasyonun sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız. Shivo Ham. Shivo Ham. Shivo Ham.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Uzun ve derin nefeslerinize devam ederek bir süre daha oturmaya devam edin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Güne devam ederken bugünün odaklayıcı düşüncesini tekrarlayın. Manevi gelişimim için evrenin beni yönlendirmesine izin veriyor ve egosal gururu bırakıyorum. Manevi gelişimim için evrenin beni yönlendirmesine izin veriyor ve egosal gururu bırakıyorum. Namaste.